Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere şövalye zorluk seviyesinde Alev Adam ve Örümcek Adam kostümlü karakterlerini nasıl, hangi karakterlerle yenebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Şimdiden hoş geldiniz. Evet, öncelikle arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. İkinci olarak kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hemen Alev Adam'a ışınlanalım. Alev Adam çok zorlamadı açıkçası. Bu yüzden size sadece Alev Adam için iki karakter öneriyorum. Birincisi Namor'da olabilir. İkincisi ee, adını unuttum, şaka bir yana. Ha, Colossus bak kadroda var. Orada görünce aklıma geldi. Tamam. Şimdi Magneto'yla niye giriyorum? Bakın Magneto'yla girerseniz hata yaparsınız. Direkt yaktı bile. Ne ara yaktı? Magneto enerji tabanlı saldırılarda bulunduğu için Alev Adam'a karşı yani dövüşemezsin arkadaş. Birazdan göreceksin. Bu düz vuruşlar yaptığımda biraz güç barım da olsa. Bakın düz vuruşlar yaptığım zaman yanmaya başladım abi. L bir zaten engellenemez. Yaktı bitirdi bizi. Colossus ilacıdır bunun. Biraz sabırla oynayacaksın. Ondan sonra ağır saldırıyla işini bitiriyorsun abi. Çünkü Alev Adam öyle yapmışlar ki bu ayki macerada. Yukarıda sayaç var gördüğünüz üzere. Şu anda zehir bağışık. Sayaç bittiği zaman kanama bağışık oluyor. Yani ben girerim, Archangel'la nörotoksin verip keserim diyenleriniz varsa unutsun o hikaye. Onun harici bu şekilde dayak bile yiyorum. Bakın arka, yani Colossus'un bağışıklığını da gösteriyorum. Dayak bile yiyorum. Hiç bana mısın demiyor. Colossus ne yaptın sen? Colossus ne yaptın sen? Şov yaptı. Şöyle söyleyeyim, yani çok zorlamadı. O yüzden bakın dayak yiyerek de çok rahat dövüşebiliyorum. Ghost da olabilir. Alev yükü verir sizin üzerinize zayıflatıcı olarak. Ondan sonra bir geri çekilip L iki atarsın, L bir atarsın, sana kalmış. Çat diye indirirsin alev adamı. Ondan sonra arkana yaslanır, keyfine bakarsın. Namor'la biraz sabırlı dövüşeceksin. Vurmuyorum. Yani zorbalık yükünü biriktirmeye çalışıyorum. Allah'tan alev adamın özel saldırı bir hasarı yüksek değil. Bu arada iki tane alev yükü zayıflatıcı üzerimde. Yük nereden çıktı? Alev zayıflatıcısı. Abi abi şimdi şimdi evet Imperius Rex aktif. Ya tutturamadık, çok erken dedi. Yani şov buradan sonra başlıyor Namor'la.
Açıkçası çok ciddiye alarak dövüşmediğim için e, size çatır çutur bir dövüş sunmuyorum şu anda. Ama böyle gidiyorsun Namor'la çat çut çat diye vuruyorsun. Ondan sonra bir daha bir ağır saldırı spam, sonra L iki pat küt bam diye bitiyor işte ondan sonra dövüş. Çata çuta indiriyorsun. Şimdi geldik örümcek adam kostümlü karakterine karşı, daha doğrusu kostümlü örümcek adam karakterine karşı gizli kostümlü. Nasıl dövüşürüz? Kimle dövüşürüz? Bildiğiniz gibi bir kaçış yükü var üzerinde. Kaçış yükü aktif konumda, eğer kaçarsa üzerimize dinç, daha doğrusu yorgunluk veriyor dinç karosundan dolayı. Bu da ciddi derecede vuruş gücümüzü düşürüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir ağır saldırı gördüğünüz gibi. L birlerinden kaçıyorum çok rahat şekilde. Defansif, daha doğrusu blok becerim aktif, daha yüksek olduğu için blokta bekliyorum. Kolay kolay sipere de gelmiyor, haberiniz olsun. L birine yakalandık. Yakında durmamaya dikkat edin. Asıl size çekeceğim video bu değildi aslında. bir ve ikinci bölümdeki bosslara karşı hangi karakterleri kullanmanız hakkında bilgisi, bilginiz olması açısından bunu çekiyorum. Hadi ya, çok böyle uğraştırıyor ya insanı. Bekleyerek oynuyorsun. Sakin. Hop yakaladı. Sen görürsün. L üç ile bir yakalarsam hop hop. Dinç yalnız bilerek de ölüyorum çünkü diğer karakterleri göstermek adına da bilerek ölüyorum bazen, haberiniz olsun. Bir ağır saldırı, zırhı kırılmış. L üç atıyorsun. Verdiğin kadar hasar falan fistan. Inter Milan ondan sonra. Çat. Şimdi diğer karakter Köstebek adam. Gördüğünüz gibi kaçış başarısız diyor. Köstebek adamla sabırla oynayacaksın. Yüksek hasarlara çok çıkamıyor. Yapman gereken tek şey sersemletmek. Örümcek adam gizli kostümlüyü sersemlettiğin takdirde yüzde iki yüz ekstra hasar veriyordun. Bu muydu? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ama sersemlemiyor kolay kolay. Haberiniz olsun. Kaçış başarısız diyor. Yani biraz uğraşacaksın abi. Dövüşeceksen eğer. Örümcek adam gizli kostümlüyle. Şu an üzerime yorgunluk bile verse onu bildiğiniz gibi üzerimden temizliyorum. Köstebek adamın kendi özelliği. Hadi. Yani onu vermesi de çok zor. Çünkü niye?
Kaçış yapamıyor. Kaçış yapabilse üzerimize yorgunluk verecek de veremez. Çünkü kaçış yapamıyor. Üzerimizde gerçek isabet aktif olduğu için rakibe kaçış yaptırmıyoruz. Gördüğünüz gibi. Vesaire vesaire. Şimdi Falcon ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Hedefe kilitlendiği takdirde gördüğünüz gibi çatır çutur dövüyor. Şu an üç kırk beş. Az önceki köstebek adam üç kırk beşti. Falcon da üç kırk beş gördüğünüz gibi. altı bin yedi yüz gibi bir saldırı prestiji var. Yani biraz bekliyorsun ama şu an bir bekleme moduna girmemiz lazım. Hedefe kilitlenmek adına üzerimizdeki sayaç. Evet, şu an kızıl kanat hazır. Hedefe kilitlendi. Ondan sonra çatır çutur dövüyorsun. Biraz ben pasif oynuyorum sizlere göstermek adına. Ondan sonra yakalıyorsun, çatır çutur dövüyorsun abi. iki yüz altmış da güzel kanatıyor yalnız. Güm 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 diye indiriyorsun ondan sonra hop çat çat diye kaçıyorsun. Sakin. Gördüğünüz gibi yorgunluğu üzerimize verdi şu anda. O irademiz açık olduğu için avantajımız oldu. Kaçış, daha doğrusu canımızı yükseltiyoruz bu şekilde. İrade ustalığından dolayı zayıflatıcı üzerimize verdiği zaman rakip can yenilemesi yapıyoruz vesaire, böyle böyle dövüş gidiyor işte. Bu arada zalimliği görüyorsun, pasif şekilde on yedi tane birikti. Falcon paramparça edebilir rakibi. Baba Hiperon'u anlatmaya gerek var mı? Varmış ki videoya koyduk. Yani giriyorsun Baba Hiperon'la. Çatır çutur ağır saldırı. Rakip sersemleme yediği zaman daha yüksek hasara çıkıyoruz. yüzde iki yüz. Bam bam bam. Yorgunluk aktif. Bir sersemleme yapıp L üç ile yalnız güç kazanımı yapıyor çünkü kinetik aktarım karosu var. Daha doğrusu bağışık olduğu her özelliğe karşılık mıydı? Kinetik aktarım olsa çatır çutur güç kazanımı. Gördüğün gibi güç kazanımı yapıyor. Hop! Sersemleme bitmeden bir L üç ve işi bitti. Yani vurdu vurdu, tamam. Baba Hiperon Show. Karadul. Karadul yüksek kopya olması lazım. Yüksek kopya değilse sıkıntı yaşarsın. dört yıldızıyla sizlere gösterirken beni hırpalayabilir. Çünkü bakar mısın abi? Yani şu an rakip hayvan gibi bir rakip. Kaçış yaptı. Ona rağmen kaçış yaptı. Kad-, Karadul normalde rakibin yani isabet, daha doğrusu yetenek isabetini düşürmesi lazım. Yüksek oranda kopya olduğu zaman yüksek şekilde düşürüyor. Ama bizdeki Karadul dört yıldız. Yine de iş görüyoruz şu an itibariyle. Minik minik de olsa Bir L iki atalım bari, hiç değilse çat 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 kat. Magneto. Anlatmaya gerek var mı? Manyetizmayı manyetize de etti rakibi. Ondan sonra ağır saldırı bir L iki bam yüz K vuruyorsun. Rakip meft. Me-, Magneto'yla gerçekten işini bitirebilirsiniz. Çok uzatmayacağım dövüşü de aslında. Hani çatır çutur indirebileceğiniz bir karakter. Omega'nız varsa Omega da çok iyi iş yapacaktır. İlk başlarda iyi dayak yiyorsun. Ondan sonra ayıkıyorsun. Ben ne yapıyorum diyorsun. Hadi be, kırbacı yakalayacaktım. Kaderin kırbacını vuralım şuna. Ay çat. dokuz tane ölüm tohumunu verdik üzerine. Şu kaçışı kapatmak için diyelim rakip kaçtı, size bir anda vuracak ya. Onu taktiği de şu: düz vuruşlara devam edeceksin. Atılma saldırısı yapmayacaksın. Hafif saldırıyla devam edeceksin. Anlatabildim mi size? Bir daha denk gelirse göstereyim de. Oo, yakaladı bize. Sakin paşa. Yani demek istediğim şu. Eğer denk gelirse göstereceğim. Kaçış yapsın. Bakın orta saldırı gördün mü? Yapmadım. Hafif saldırıyla yapıyorum. Yani ekranı kaydırarak vurmuyorum. Rakip bizden kaçtı. Ekranı kaydırayım. Yani yumruğum uzansın vurayım kafasında değilim. Bir daha denk gelirse göstereyim. Bak. Ağır saldırı yaptık gerçi. Gel. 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 Bak gördünüz mü? Hafif saldırı yapıyorum. Orta saldırıyla devam etmiyorum kaçış yapan karakterlere karşı. Çünkü niye? Kaçıp direkt üzerinize atlıyor. E, orta hafif saldırıyla daha doğrusu devam ettiğin zaman ne oluyor? Rakip attığın yumruğa denk geliyor. Şimdi sabırla oynuyorsun. Bir sersemletme, bir L iki, L üç ya da çatır çutur indiriyorsun bak. O yakaladı bu sefer. Bu sefer yakaladı. Açıkçası orta saldırı yapsaydım vurabilirdim. Şimdi gel bakayım. Oo, çok kötü güç kazanımı yapıyor. Hadi. Hadi. Bir sersemletmeye bakar ya. Hadi gel. Hadi ya. Yapma be, gel. İşte bu. Bakalım mevt edecek mi? Kolos farkıyla çat. Yüzde bir canı kaldı, şaka gibi. Tak. Yani indirdik. Şimdi Şahin gözle girmeyin arkadaş. Bağışık çünkü. Güç boşalması da yapmıyor. Haberiniz olsun. Kara özelliğinden dolayı. Bak şimdi denk gelsin göstereyim. Bir kere L bir atalım görelim. Güç boşalması yapacağına üstüne güç kazanımı yapıyor. Haberiniz olsun. Bir L bir. Hafif saldırı yapmadık, geri kaçtım.
Sakin oynayacaksın abi. Hiç kafanda büyütme. bir L bir bak şimdi. Zart diye güç kazanımı yapıyor. Olacak iş değil yani. Ben güç boşaltan karakterle girerim, içinden geçerim diyorsanız Allah yardımcınız olsun. <laughs> Çat çut indiriyor sizi. Haberiniz olsun. Örümcek adam gizli kostümlüyü örümcek adam gizli kostümlüyle de indirebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bak şimdi. Hiddeti hızlı sürede açmak adına hafif orta saldırılar yaparak hiddetimi açtım. L bir ile de bir isabet açıyorsun. Çat diye. Ondan sonra patır kütür oynamaya devam. Bir L iki atması lazım kendisinin. Bekliyorum. Hadi. Şu an gördüğünüz gibi evet, evet, evet yakaladı bizi. Yakaladı bize. Sipere gelmiyor. Olsun. Sakin. Hadi gel. Yakaladım. Yakalayınca da iyi vuruyorsun ondan sonra. Haberiniz olsun. Evet. Yani bir o kaçıyor, bir ben kaçıyorum. Bir o kaçıyor, bir ben kaçıyorum. Ondan sonra çatır çutur dövüyorum falan. Bir L iki ile biz de bitirelim. Çok vurmadı. Çok vurmadı. Killmonger. Yani gerçek eğer ki saldırı açarsak rakibin kaçışını önleyebiliriz. Ki açarsak o da yani rakip kaçıyor şu anda bizden. Biraz açıkçası kanama da yemiyor. Yani güç kazanımı söz konusu. Zayıflatıcı verdiğin zaman güç kazanıyor. Bu da dezavantaj bir durum. Yani bir L iki ile pat. Hop. Şimdi yakaladık. Amanın amanın. Evet. Yani gerçek saldırı açmıyor. Killmonger ne yapıyorsun ya? Sıkıntılı bir durum. Geç abi geç. Killmonger'la da uğraşırsın. Onu söyleyeyim yani. Onu göstermek adına bunu gö- çektim bu videoyu da açıkçası. Yani kimle dövüşsem kimle dövüşmesem diye karar veremiyorsan abi bu video tam sana göre işte bak. Warlock. Warlock mu yoksa yok var mı? <laughs> Ne biçim bir espri oldu bu ya. Hadi. Yani biraz uğraştırıyor ya. Bak güç kazanımı çok müthiş şekilde yapıyor. Bir L bir ile gücünü boşalt. Ondan sonra dövüşe kaldığın yerden devam et yapıyorsun.
Buradaki örümcek adam gizli kostümlü de sıkıntılı dövüşüyor açıkça söylemek gerekirse. Yani biraz uğraşacaksın abi ya. Uğraşacaksın yani. Olay bundan ibaret. Eğer ki benim gibi egonunuz da varsa, üzerinizde de yükünüz varsa gördüğün gibi yani combo vuruşlarında gerçek isabeti açıyorsun. Rakibin kaçışını da engelliyorsun. Ondan sonra çatır çutur vuruyorsun abi. Hiç. Bam güm bam güm bam güm yani. Olay bundan ibaret. Evet. Yakaladım gördüğünüz gibi. Yani anlatmak istediğim, vermek istediğim mesajı, ana düşünceyi almışsınızdır umarım. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İnşallah sizlere yardımcı olur. Diğer güzel, harika, müthiş videolarda yani görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Mutlu kalın ve benimle kalın arkadaşlar.